Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki Kudüs'ü hür kılmadan, yaptırdığın minberi Mescid-i Aksa'ya koymadan can vermeyeceğim. Dünya döndükçe Kudüs bizim. Biz Kudüs'ün.
Senin de bir karar vermen gerek Baldwin. Şövalye hikayeleriyle uyumak mı yoksa büyük bir kral olmak mı?
Başka bir devir başlıyor.
Doğru tarafta saf tutun. Aksi halde dudaklarımın mührü çözülür.
Her şey Kudüs için.
Selahaddin'i ölü ya da diri bana getirin.
Hiç merak etmeyin Kontes.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 45. bölümü geride kaldı ve izleyiciyi hem sevindiren hem de üzen birçok olay yaşandı. Melik İsmail'in Sultan Nureddin'e götürülmesi gerekirken Gümüştekin onu eşkıya kılığına girerek kaçırıp doğrudan Sultan'a teslim etti. Sultan Nureddin ise son nefesinde Selahaddin'e ve devlete emanet olarak Melik İsmail'i bıraktı. Fakat bunu yalnızca Gümüştekin duydu. Bu olay büyük bir taht mücadelesinin başlangıcına işaret etti. Yeni bölüm hakkında detaylar gelecek videomuz olacak. Videoyu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.